Selamünaleyküm. Ramazan bayramı yaklaşıyor. Ben de birkaç tane fikir aklıma geldi. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu bayram komşularımızla beraberiz. Bu belki bizim için bir fırsat olabilir komşularımıza yaklaşmak için. Komşularımız kapımızı tıklamıyor olabilir ama bizler onların kapısını tıklayabiliriz. Biliyorsunuz daha önceden yan komşum bana çok güzel bir sürpriz yapmıştı. Daha doğrusu oğluma. Çok mutlu olmuştuk 23 Nisan günü. O videoya çok kişi serzenişte bulundu. Komşum maalesef apartmanda oturuyoruz ama bir kişi kapımızı tıklamıyor. Bizim kapımızın tıklanmasını beklemeyelim. Biz kapıları tıklayalım. Belki bir farkındalık olur, bir değişiklik olur. Benim de aklıma gelenleri sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi çocuklara, apartmanda olan çocuklara hediye olarak ne verebilirim diye düşünürken Muteber sayfasında bu şekilde kurabiye kalıplarının olduğunu gördüm. Bunları Muteber sayfasından sipariş ettim. Onlarla beraber yanında şöyle kese kağıtları göndermiş. Bunları, kurabiyeleri bunların içine koyacağız ve inşallah çocuklara oğlumla beraber vereceğiz. Onunla beraber şurada bir balon vardı. Nereye gitti? Kurabiyelerle beraber şöyle balon da hediye etmeyi düşünüyorum. Çünkü ben çocukken bizim memlekette bir tane baloncu dede vardı. Allah razı olsun. Her bayram balon verirdi. Ve ben onu hala çok net hatırlıyorum ve çok mutlu, güzel anlardı. İnşallah o baloncu dedenin yerini belki ben devam ettirebilirim. Ve sonra Muteber sayfası bu kurabiye kalıplarının yanında bunları da hediye olarak göndermiş. Teşekkür ederim kendisine. Bu şekilde bayram kartları. Bunlara da komşularımıza inşallah böyle güzel dileklerimizi, dualarımızı, belki çocuklara bir bilmece yazabiliriz. Ve bununla beraber de oğluma bir bayram kesesi, içine para koymayı düşünüyorum. Çünkü bu bizim geleneksel bir hediyemiz. Geleneksel bir gelenekselimiz yani. Çocuklar için bilmiyorum, benim çocukluğumda çok hoşuma giden bir şeydi yani haliyle. Hepimizin hoşuna gidiyordur. Biz tabii kapı kapı para topluyorduk. Ama olsun, şimdi de anne babası tarafından belki çok ne kadar anlarlar bilmiyorum. Küçük yaşındakiler daha paranın ne olduğunu çok fazla anlamıyorlar ama yine de onlar için güzel bir hatıra olacaktır. Bir geleneksel bir şey. Bunları düşünüyorum ben. Kurabiyeleri de renklendirmek için aklıma internetten de baktığımda şey geldi. Doğal gıda boyası olaraktan mor lahanayı, havucu falan kullanabiliyoruz. Ve limon, portakal rendeleyebiliriz içlerini. Böylece hem şey olur, daha renkli ve güzel olur. Bakalım, heyecanlıyız inşallah. O yüzden sizin de fikirleriniz varsa böyle farklı fikirler postun altına yorum olarak yazarsanız hem böyle birbirimizden görüp belki birbirimize fikir, o ilham olmuş oluruz. Bu şekilde görüşmek üzere.